Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Şimdi Şekerbank hissesinin durumuna gelelim. Hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim. Ayrıca de bildirimlerinizi de açarsanız sizlere faydası olur. Ayrıca Telegram'da herkese açık kanalım var. Katılmak isterseniz buyurun gelin. Burada ne yapıyoruz? Endeksin durumunu atıyoruz. V I P kanalda neler yapmışız veya sizin terste kaldığınız bir hisse vardır yüklü bir şekilde. Çok zarardasınızdır. Ya sorun bir bakalım müsait olunca, anladınız mı? Gün içinde bakabilirim veya e, piyasa kapandıktan sonra müsait olunca paylaşımlar yapıyorum. E, ayrıyetten de Telegram'da V I P kanalım var. Katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında V I P kanalı alıyorum. V I P kanalda ne yapıyoruz? Hisselerin yani aşağısı az yukarısı çok olan hisseleri sizlerle paylaşıyorum. Yani emin olun güzel kazançlar elde edersiniz. Yani gelin bir deneyin. Hiç değilse paranızı korursunuz. Anladınız? Küçük bir ücret karşılığında alıyorum. E, Telegram'a Borsacı İlkay yazdığınız zaman herkes açık kanalım var. Ayrıyetten de WhatsApp'tan veya şahsi e, mesaj atarsanız bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim hisselerin durumuna. Şekerbank'ın durumuna. Hisseler zaten bakıyoruz hep sürekli hisselere. Şimdi Şekerbank aslında gideceği yer varmış. Bak gideceği yer varmış. Mesela bunu biraz daha kaldırabilirlermiş ama erken satış yapmışlar. sekiz altmış beşe, sekiz yetmişe kadar gideri varmış. Lakin şuradaki destekte takmışlar. Tamam, yedi yetmiş üçte. Şimdi bu hisse normalde yükseliş trendinde. Tamam. Yükseliş trendinde. Hatta şöyle bir bakalım. Hmm. Hatta şuradaki dirence takmışlar ya bak. Şuradaki dirence takmışlar. Bak şimdi tam oturdu. Ha ne çıkıyor? sekiz yirmi ikisi varmış bak. Ee, sekiz yirmi ikisi varmış. Biraz erken yani o fitili yaptırmamışlar. Buradaki yedi seksendeki direncine takmışlar. Aşağıya geliyor. Bak şimdi artık ne biliyor musunuz? altı lira on kuruş direnç. Tamam. Ara destek beş altmış yedilerde, beş altmışlarda, hatta beş buçuklarda bir tepki yapabilir. Orada yapıp tutunursa tekrardan yukarı zorlayabilir. Ha tutunamadı mı? Arkadaşlar dört seksen, dört seksen ve dört otuza kadar önlem almakta fayda vardır. Ha bu hissenin teminatı neresi? Yani teminat dediğimiz nedir biliyor musunuz? Yani bir arabayı alıyorsunuz, kasko yaptırmak gibi bir şeydir. Bak üç T L yirmi kuruşa kadar bu hissede para ayırırsanız çok fazla üzülmezsiniz. Para mı ayırmadınız? Ya diyelim kaçtan aldınız? dört buçuktan aldınız. Bu hisse geldi üç yirmi. Ya psikolojini ona göre hazırla ya. Ben dersin ki ya arkadaş ben buradan aldım yüzde yirmi yedi zarar ederim ama çıktığı zaman yüzde seksen kar ederim diyerek kendinizi hazırlamış olursunuz. Ne dedik hisse? <clears throat> dört otuz dört buçuk lira. Yukarıda da yukarıda da maksimum sekiz yirmi iki sekizler var. Şu an ara destekte e, düşerse ne düşer? Şöyle tekrardan söyleyeyim. beş buçuklar, beş otuzlar. Anladın? E, şurası güzel destek ama. dört doksan beş lira. Tamam. Şekerbank hissesinde durum bu şekilde.